Arkadaşlar selamlar. Askar Otomatik Şanzıman. Ee, bugünkü aracımız bir dört dizel yedi ileri ee, Volkswagen Polo. Polo'nun şöyle bir sıkıntısı var. iki bin on iki model bu araç. Ee, kalkışlarda aşağı yukarı bir iki saniye, bir saniye kadar e, biraz geç algılama gibi bir durumu var. E, cihazımıza bağladığımızda e, tahmin ettiğimiz gibi e, basınç noksanlığı gözüküyordu. Şimdi biz bu aracın tüpünü tüpüne güçlendirilmiş bir tüp takarak e, problemin çözüleceğini düşünüyoruz. E, işlem sonunda şimdi mekatroniğimizin kapağını söktük. İşlem sonunda tüpümüzü değiştirdikten sonra test aşamasında sizlerle bunu da paylaşacağız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Polo'nun e, tüpünü söktük. Sökerken hiç zorlamadık çünkü e, tüp çok gevşekti. Herhangi bir tüpte patlama ya da e, sekman atması, o-ring yırtılması tarzı bir şey yoktu. Fakat gevşemiş. Bunlar zamanla ve e, kullanım sürecinde gevşeyen malzemeler. Şimdi biz zaten bunu e, istersek bunu tekrar kullanabiliriz ama sökmüşken güçlendirilmiş tüp takmayı tercih ediyoruz. E, güçlendirilmiş tüp takmayla hem e, ilk kavrama anı hem vites geçişlerinin çok seri olduğunu, olacağını göreceğiz. E, dediğimiz gibi en sonki işlem sonrasında kullanım esnasını sizlerle tekrardan paylaşacağız. Arkadaşlar selamlar. Ee, Polomuzun işi bitti. Şu an bir tecrübe testi yapıyoruz. Ee, söylediğim gibi sadece e, güçlendirilmiş tüp takıldı bu araca. Onun dışında zaten aracımız elli altı bin kilometrede, kavraması falan gayet güzeldi. Mekatronik de, mekatronik yağı da falan da çok temizdi. Ee, biraz eksiğimiz vardı. Bir iki yüz elli üç yüz mililitre kadar eksiğimiz vardı. Onu tamamladık. <coughs> Tüp patlak değildi fakat gevşemişti. Basınç değerleri düşüktü. Ee, alt, e, alt sınırların biraz daha altındaydı. Ee, çok hafif geç kavrama ve e, vites değiş, değiş, değişimlerinde biraz daha ağırdan alma vardı. Çok hafifti bu. Kullanıcımız bayan olmasına rağmen e, muhtemelen ilk sahibi olduğu için bunu fark etmiş. E, normal şartlarda çok e, dikkat etmeyen kişi onu bile fark edemeyebilirdi. Gerçi birkaç sıkıntı yaşamış. Onun üstüne yürüdüğü için e, fark etmiştir. Ama şu an aracımız çok güzel oldu. Ee, özellikle vites geçişleri çok daha hızlı oldu. Aracın ilk D'ye alındıktan sonra kavraması daha hızlı oldu. Ee, konforlu bir araç oldu. Yani bu şekilde kullanması çok çok daha mantıklı. Şöyle e, tüp tüple alakalı sıkıntı yaşadığınızda öncelikle eğer ki patlarsa zaten hem mekatroniğe zarar veriyor hem karta zarar veriyor. Eğer patlamayıp da sadece E, bir basınç düşüklüğü durumuna düştüyse burada da şöyle bir durum oluşuyor. Pompa e, basıncı sağlayabilmek için daha fazla çalışıyor. Dolayısıyla da e, karta zarar veriyor. E, karta zarar verdiği için de maliyet çok çok daha yüksek oluyor maalesef. E, bana göre D S G'deki en kıymetli malzeme e, karttır. Gerisi bir şekilde oluyor. Tüp sistemi arkadaşlar, yani bu mekatronikteki tüp sistemi, e, binalarda kullanılan hidrofor sistemi vardır ya, ben ona çok benzetiyorum. E, hatta birebir aynısı diyebilirim. Şimdi hidroforların içerisinde e, bir diyafram var. Diyafram delindiğinde hidrofor görevini tam görmez. Dolayısıyla da basınç hızlı bir şekilde düşeceği için e, su pompası daha fazla çalışır. E, bildiğiniz aynı sistemi adam mekatronikte kullanmış. Ekstra birkaç tane solenoidi var. E, o yüzden tüp diyafram kısmında zarar gördüğünde e, dolayısıyla da sizin hem konforunuz bozuluyor hem de şanzımanınız direkt arıza durumuna geçiyor. Hatta kartla beraber düzgün çalışmayan mekatronik e, uzun vadede kavramaya da hızlı bir, e, hızlı bir şekilde zarar verecektir. E, dolayısıyla da yani mekatroniğin bakımı bence e, ben bir mekatronik bakımı olması lazım elli altmış bin kilometrede. Ben bunu da herkese tavsiye ederim. Görüşmek üzere, kolay gelsin.